Menşei Afrika olan yeni bir virüs keşfedildi. Maymun çiçeği. Aslında uzun zamandır insan hayatında olan bu virüs özellikle Afrika'da bulunan can kayıplarından kaynaklı son dönemde Dünya Sağlık Örgütü'nün radarına girmiş vaziyette. Virüsün etkileri Avrupa tarafında da görülmeye başlandıktan sonra artık Dünya Sağlık Örgütü yeni salgın endişelerini ortaya çıkarmış oldu ve buna bağlı olarak da dünyada bir acil durum ilanı etmiş oldu. Çok yakın tarihlerde Covid on dokuz serüveninde yaşamış olduklarımızdan kaynaklı aslında önümüzde bizleri nelerin bekleyebileceğiyle ilgili bazı fikirlerimiz söz konusu. Covid pandemisi ilan edilmeden henüz bir buçuk ay öncesinde Çin'de yaşanan ölüm olaylarından kaynaklı dünya genelinde yine aynı bu şekilde acil durum ilan etmişti. Bu acil durumdan bir buçuk ay sonra işte Covid on dokuz pandemisi yine dünyaya duyurulmuştu. İşte yaşamış olduğumuz bu maymun çiçeği hastalığının acil durum olarak gösterilmesinden kaynaklı yeni bir pandemi endişesi her tarafı şu an kaplamış durumda. Konu para piyasaları ve özellikle kripto para piyasası için oldukça fazla önem arz etmekte. O yüzden bu konuyla ilgili bakmamız gereken şeyler var. İlk olarak dünya endekslerinin ve kripto paraların genel olarak bu acil durum ilanına nasıl tepki verdiklerine hep beraber bakalım. Büyük dünya endekslerine baktığımız zaman şu an itibariyle yemyeşil bir görüntü bizleri karşılıyor. V I X endeksi yani korku endeksi bile eksideydi. Yani bu da ne demek oluyor? Şu an itibariyle bu endeksler dahilinde herhangi bir negatiflik yansımamış, bu maymun çiçeği piyasalara negatif bir şekilde etki edememiş vaziyette. Tabi bu durum yarın veya pazartesi günü itibariyle çok daha netlik kazanacaktır arkadaşlar. Bunu bilmemiz gerekiyor. Endeksler tarafında durum böyleyken kriptolar tarafında tam tersi bir durum ile karşı karşıyayız. Bitcoin yine kırmızı bir mum yakmış vaziyette. Yani kripto piyasası bu olaydan negatif bir şekilde etkilenmiş durumda. Grafiği birazdan ayrıca incelemeye alacağız. Şimdi biraz daha Covid döneminde yani koronavirüs döneminde kripto paralarda nasıl değişiklikler gözlenmiş bunu incelemek isterim. Bugün itibariyle ilan edilen acil durum o dönemde de ilan edilmişti arkadaşlar ve tarihlerine baktığımızda otuz Ocak iki bin yirmiyi gösteriyordu. Bu tarihte koronavirüs acil durumu ilanından sonra şu anki grafik bu arada kripto toplam piyasa değerini gösteren grafik böyle iki üç haftalık bir yeşil mum yukarıya doğru gitmiş. Fakat bir süre sonra soluğu kesilip tekrardan aşağı doğru ivmelenen bir piyasa hareketi gözlemlemişiz ve tarihler on bir Mart iki bin yirmiyi gösterdiğinde ise Covid on dokuz pandemi ilanı gerçekleşiyor. Sonraki güne baktığınızda özellikle yüzde elliye yakın bir çöküş gözlemlemişiz kripto toplam piyasa değerinde arkadaşlar. Tabi bu ilanın olduğu günün ertesi günü, fakat bunun öncesindeki kırmızı mumlardan da anlaşılacağı üzere bir insider bilgi büyük ihtimal burada söz konusu olmuş ve buna bağlı olarak bir ön düşüş gözlemlemişiz. Fakat bu düşüşlerin hemen ardından kriptoda ciddi bir rally biz yaşadık. Hatta kriptonun bu zamana kadar yaşanmayan büyüklükte bir rally burada yaşandığını, piyasanın ta yüz yedi milyar dolar seviyelerine düşmesinden sonra rally bizleri neredeyse üç trilyon dolar seviyelerine kadar götürmüş durumda bu pandemi sonrasında arkadaşlar böyle bir durum yaşadı. Çöküş dönemleri aslında bu bağlamda kripto paralara bir şekilde yarıyor. Aslında bunu farklı bir senaryoyla değerlendirerek çok daha iyi anlamlandırabileceğiz. Bildiğiniz üzere şu an A B D Merkez Bankası piyasalarda parasal daraltmaya gittikten sonra artık genişlemenin eşiğine gelmiş vaziyette ve önümüzdeki ay yapılacak toplantı sonrasında bir faiz indirimi beklentisi piyasalarda söz konusu ki bununla alakalı da Jerome Powell açıklamalar yapmıştı. Şu an yaşanan acil durum ilanı nereye doğru gider bilinmez fakat önceki pandemide Fed'in yapmış olduğu aksiyonlar ve kripto paraların biraz önce göstermiş olduğum grafiğinin gidişatını etkileyen bazı olaylar olmuştu. Bu olaylar ilginizi çekebilir. Pandemi ilanının yapılmış olduğu on bir Mart tarihinden sonra yirmi dokuz sıfır bir iki bin yirmi tarihinde bakıldığında Fed'in o dönemki faizi bir nokta yetmiş beş imiş arkadaşlar ve şu anki faiz seviyelerimizde bakıldığında beş nokta beş seviyelerinde. Hemen sonrasında bir sonraki ay bir nokta yirmi beşe indirilmiş. elli bazlık bir faiz indirim senaryosuna gidilmiş. Pandemi ilanından iki ay sonra elli bazlık bir indirim gelmiş ve bakmışlar ki piyasalar böyle ilerlemeyecek. Pandemi hızlı bir şekilde ilerliyor. Hemen aynı ay içerisinde yani üçünden sonra on beşine gelinmiş, acil bir toplantı yapılmış ve bir nokta yirmi beşten bakıldığı üzere sıfır nokta yirmi beşlere indirilmiş faiz, yani yüz bazlık bir faiz indirimine gidilmiş. O dönemde böyle crash dönemleri, piyasalardaki acil dönemler içerisinde aslında Fed piyasalara para pompalama eğilimi içerisine daha fazla giriyor. Sonrasına baktığımızda Mart iki bin yirmiden ta Ocak iki bin yirmi ikiye kadar, yani neredeyse iki sene boyunca faizler yirmi beş bazda kalmış, sıfır nokta yirmi beş seviyelerinde. Sonrasında bildiğiniz üzere pandeminin gerilemesiyle birlikte faiz senaryosunu, enflasyonu öne sürerek Fed ortaya çıkarmış oldu ve günümüze gelene kadar beş nokta elli seviyelerine geldik. Yani burası aslında şu an neresi? Tam olarak bir nokta yetmiş beşlerin bulunmuş olduğu seviyeler. Bilmiyorum Fed veya A B D tarafı kendisine faizleri indirmek, parasal bolluğa bir şekilde ilerleyebilmek için senaryolar mı yazıyor? Bunu bilemiyorum. Kimse de bilemez. Ama o dönemki benzer senaryolar şu anda aynı şekilde geçerli. Şimdi buradan gözlemlerimizi destekleyecek grafik analizleriyle devam etmek istiyorum. Gördüğünüz grafik A B D dolar endeksi grafiği arkadaşlar. Ciddi bir yükseliş görüyoruz burada. Faizlerin artım senaryosuyla birlikte özellikle güçlü bir dolar görüyor idik. Fakat son döneme baktığımızda bu yükselen trendin aşağı yönlü kırılmış olduğunu gözlemlemekteyiz ve bu trendin aşağı kırılımı bizlere şunu söylüyor. Esasen zayıflayan bir dolar para piyasalarının güçlenmesine dalalettir.
Ve buna bağlı olarak ilerleyen dönemlerde kripto paralarda, endekslerde vesaire dolar bolluğunun ortaya çıkmasıyla birlikte yükseliş senaryoları oluşturulabilir. Ama şunu söylemek lazım. Yeni crashlar gelmek şartıyla, yani çok daha sert düşüşler gelmek şartıyla, o pandemi dönemindeki düşüşleri baz alarak bunu söylüyorum arkadaşlar. Böyle bir senaryo içerisinde dolar endeksinin de tabii ki fiyatlara böyle bir etki sunabileceğini düşünebiliriz. Tabii burada bakılması gereken önemli grafiklerden bir tanesi de altcoin dominasyon grafiği. Bunu daha öncesinden de sizlere söylemiştim ve çok önemli de aslında bir trend desteğine geldik ki buradan da birkaç gün öncesinden tepki alan bir dominasyon grafiği ile karşı karşıyayız. Bakın bu yükselen trend desteği sürekli denenerek sonrasında yukarıya doğru aksiyonlar alıyor. Ve yine buradayız arkadaşlar. Geçmiş serüvenlerine bakalım. Fiyat buraya geldikten sonra sekince yeni bir rally başlatıyor. Bakın ikinci sekmeye bakın, ciddi bir rally. Üçüncü sekmede yine bir rally ve dördüncü sekme aşamasına gelmiş vaziyetteyiz. Buradan sonra nereye gidebilir? Bunu tabii ki ilerleyen dönemlerde göreceğiz. Net hedef vermek şu an için söz konusu değil. Hemen Bitcoin grafiğine geldiğimizde zaten kan kaybeden bir görüntü kendisinde var idi. Düşen trendleri bir türlü kıramıyor idik ve aynı şekilde tabandaki destek seviyelerinde de bir gerileme hala gözlemlemekteyiz. Buna bağlı olarak zayıflayan, gitgide zayıflayan grafiksel baz olarak bir Bitcoin bizlerin karşısında maalesef elli yedi bin dolar seviyeleri şu an itibariyle destek. Fakat şu düşen kanalın şimdiki destek bölgesine bakıldığında ise elli bir bin dolar seviyeleri bizlere göz kırpıyor şu an itibariyle. Tabii bunu sadece pandemiye bağlamak, savaşa bağlamak, diğer olaylarla harmanlamak kısa vadede bizlere çok fazla çözüm getirmeyecektir. Onu şimdilik söylemek isterim. Ethereum'a baktığınızda biraz daha Bitcoin'den dirençli görüntüsü var. Bu birkaç gün içerisinde şu an iki bin beş yüz dolar seviyelerinde tutunuyor vaziyette arkadaşlar, ama önünde daha önceden de ifade etmiş olduğum iki bin sekiz yüz dolar alanı oldukça kuvvetli bir direnç olarak karşısına çıkacak. Şu bölgeyi izleyeceğiz. Zaten bir hafta buralarda takıldı, kıramadığı için tekrar aşağı geldi. Fakat bugün yine yeşil yanan bir mum ile karşı karşıyayız. İzlemeye devam edeceğiz. Piyasalarda şu an çöküş havası estirilmek isteniyor ve bunu destekleyen unsurlarında olduğunu belirtmek isterim. En başta görmüş olduğunuz üzere Dünya Sağlık Örgütü'nün yapmış olduğu açıklamalar, yaşanan olayları somut olarak önümüze bir delil niteliğinde koyan bir isim de var. Warren Buffett yapmış olduğu hisse satışları hala süre geliyor ve bu da bizlere bazı soru işaretleri oluşturuyor. Elbette küçük yatırımcının yapması gereken yegane şey uzun vadeli yatırıma yönelmek ve dolar maliyeti ortalamasıyla fiyat bakmaksızın yatırımlarına bir şekilde devam etmek olacaktır. Bu dönemlerde yaşanan fluluklardan kaynaklı kısa vadeli yapılacak işlemler gerçekten can sıkıcı ve can acıtıcı olabilir. Olağanüstü olaylar piyasalarda her zaman gerçekleşebilir ve bunu bizlerin hiçbir zaman bilme ihtimali söz konusu değil. Fakat bunların dışında makro yapıya baktığınızda, olaylara baktığınızda genel gidişatı da aslında çoğu zaman gözlemleyebilirsiniz. Ama her halükarda alacakaranlık günleri için ceplerde nakit bulundurulması küçük yatırımcının lehine olacak bir durumdur. Zira Warren Buffett'ın da yapmış olduğu nakit akışı bizlere bazı yolları da göstermiyor değil. Bunların dışında şu an dünyada oluşturulmak istenilen bir ahlaksızlık düzeni söz konusu biliyorsunuz. Bu durumu özellikle Paris Olimpiyat oyunlarında derinlemesine bir şekilde hissetmiş durumdayız. Tüm bu çıkarımlar şeytanın ve ona hizmet edenlerin bu dünyada her şeyi yapabileceklerini de aslında göstermekte. Fakat insanlık tarihinde de birçok pandemi ve buna bağlı olarak bazı senaryolar yaşanmış ve atlatılmış durumda. Nereye doğru gidileceği bilinmez. Fakat her insanın kendi adına yapması gerekenler de elbette söz konusu. Bu dünyada yazılan senaryolar hiçbir zaman bitmeyecek. Fakat istikamet üzere olanlar için de hiçbir zaman fark etmeyecek. Son olarak şeytanın ve ona hizmet edenlerin planları için de ki bize Allah'ın dilediğinden başkası isabet etmez.